Japonya Matematik Olimpiyatlarında sorulmuş olan 4 işlem problemini çözelim. Bu problemde köklerin kuvvetine bakıyoruz. Kuvvetimiz ikinci dereceden olduğu için her iki tarafın ikinci dereceden parantez kuvvetini alarak problemi çözmeye başlayalım. Hemen kök x yazdım. Artı kök içerisinde x eksi 11. Bu ifadenin parantez karesi eşittir. Sağ taraftaki 11'in parantez karesini yazıyorum. Şimdi birinci terimin karesinden kökün kuvvetiyle sayının kuvveti birbirini götüreceğinden sadece x kalır. Birinci terimle ikinci terim çarpımı 2 katı 2 kök x çarpı kök içerisinde x eksi 11 yazıyorum. Daha sonra ikinci terimin karesinden yine aynı şeyi uygulayabilirim. X eksi 11 eşittir 11'in karesini yazdım. Şimdi x'leri topladım. 2 tane x'imiz var sol tarafta. Artı 2 yazdım. Ortak kök içerisinde çarpabilirim. X çarpı x eksi 11 dedim. Burada eksi 11'imiz kaldı. Eşittir 121 yazıyorum. Soruyu biraz daha toparlayalım. 2x artı 2 kök içerisindeki sayıları çarpalım. X kare eksi 11x olur. Eksi 11'i sağ tarafa alalım. 132 olur. Her tarafı 2'ye bölelim. X artı kök içerisinde x kare eksi 11x eşittir. 132'de 2'ye böldüğümüz zaman 66 olur. Yine bu kökten kurtulmam gerekiyor. Öyleyse sol taraftaki x'i sağ tarafa işaret değiştirerek geçirmeye çalışalım. Hemen x kare eksi 11x eşittir 66 eksi x yazıyorum. Daha sonra yine burada kökten kurtulmam için her iki tarafın parantez karesini alıyorum ve kökten kurtulmaya çalışıyorum. Birinci terimin karesinden hemen zaten köklü ifade gidecek. Geriye kalan x kare eksi 11x kaldı. Eşittir. 66'nın karesi eksi birinci terimle ikinci terimin çarpımının iki katı. 2 çarpı 66 x olur artı x'in karesi. Burada gerekli sadeleştirme işlemini hemen yapalım. X kareler birbirini götürsün. Geriye kalan ifade eksi 11x eşittir 66'nın karesi eksi 2 ile 66'yı çarptım. 132x olur. Şimdi eksi 132x sayısını sol tarafa işaret değiştirerek getirelim. 132x eksi 11x eşittir 66'nın karesi olur. 132'den 11'i çıkaralım. 121x eşittir 66'nın karesi olur. Burada x eşittir 66'nın karesi bölü 121 şeklinde olur. Yapmamız gereken şey çok basit. 66 çarpı 66 yazalım.
Buraya da 121'i çarpanlarına ayırıyorum. 11 çarpı 11 yazabilirim. Yine düzenleyelim. 66'yı da 6 çarpı 11 yazabilirim. İkinci 66'yı yine 6 çarpı 11 yazdım. Bölü 11 çarpı 11 yazdım. Şimdi gerekli sadeleştirme işlemlerimizi yapalım. 11'ler birbirini götürsün. Geriye kalan x eşittir 6 çarpı 6 ise x'in değeri bu problem için 36 şeklinde olur.